E, bu çalışmada e, hani DEM Parti Cumhur İttifakı'nın bir bileşeni olmayacak da yalnızca anayasa referandumuna evet diyecek olabilir e, yeni anayasaya. Zaten yeni anayasada e, çoğunlukla e, konuşulan şey yeni anayasanın işte başkanlık sistemini de kaldırıp yarı başkanlığa dönüleceği. Çünkü elli artı biri AK Parti'nin bundan sonra almasının çok çok zor olacağı. E, bu yüzden de e, yarı başkanlık sisteminde ilk turda en çok oyu alan kişi başkan oluyor. Başkanın yetkileri bugünkü başkanlık sistemine göre yarı başkanlıkta daha kısıtlı. Yine e, güçlerin çoğu başbakanın elinde oluyor, yetkilerin çoğu. E, bu yüzden de böyle bir sisteme de dönülebilir. O zaman e, hani belki muhalefet cephesinden bile buna destek verenler olacaktır. Neden?
Ona, ona geleceğim. Tam da onu soracaktım madem Kadir Bey konuya girdiniz. Aritmetik olarak nasıl mümkün olacak bu anayasa değişikliği ve muhalefetten kim destek verir? C H P'nin de Özgür Özel'in de bu konuyla ilgili açıklamaları var. Diğer partilerin de hani duruma ve e, projeksiyona göre belki değişiklik gösterebilecek tavırları olabilir ama nedir şu anda öngörünüz anayasa değişikliği konusunda? Hangi partiler masaya oturur ve nasıl görüş belirtirler?
Aslında ben bugün mecliste grubu bulunan partilerin büyük çoğunluğunun bu sürece destek verebileceğini düşünüyorum. Çünkü birçoğunun söylemlerinden bunu çıkarıyoruz. Ee, C H P dahil buna destek verebilir bu sürece. Ee, çünkü burada e, konuşulan şey hadi biz ihanet etmeye gidiyoruz demiyorlar. Değil mi?
Evet.
Yani burada makul bir şey sunuyorlar önümüze. Hem barış gelsin, hem başkanlık sistemi değişsin, yarı başkanlığa geçelim. İşte burada ne olabilir? Erdoğan başkanlığa devam edip e, işte hükümetin C H P'ye geçmesi gibi bir durum olabilir. Bu yine muhalif seçmen tarafından coşkuyla karşılanacak bir durum. Yani en azından fikirlerimiz iktidara gelecek. Eskisi gibi baskı görmeyeceğiz. Tek adamın bütün süper yetkilerle donatılmış olduğu bir sistemden geri dönülmüş olacak. Dolayısıyla hem AK Parti'nin hem de e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarda olduğu bir süreçte vatandaşın faydasına olacak çok daha fazla işler yapılacaktır. Bu yüzden ben e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, e, Deva Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin, yani e, şey dışında İYİ Parti, e, Zafer Partisi gibi partilerin dışında e, büyük çoğunlukta böyle partilerin buna, bu konuya destek verebileceklerini düşünüyorum.
Şimdi Kadir Bey, biraz da bu yeni anayasanın e, amacına gelelim. E, destek verilir, verilmez, e, kabul edilir, edilmez hep birlikte göreceğiz onu. Partilerin sizin de değerlendirdiğiniz gibi e, görüşleri ne olacak, oyları nasıl olacak? E, ama e, Erdoğan'ın bugünkü açıklamasına dönecek olursak e, hakikaten enteresandı. Çok farklı yorumları da beraberinde getiriyor. E, şimdi bir kere dünden bu yana e, pozitif entegrasyondan bahsedildi. E, bu sizce ne anlama geliyor? E, Türkiye bir işte e, laik cumhuriyet özelliğini yitirecek mi? E, yıllardır tartışılan o bölünmüş yönetim, federatif sistem vesaire, onların e, gündeme gelmesi söz konusu olabilir mi? E, dün atılan adım ve bugün yapılan açıklama Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından aslında e, nasıl okunması lazım? Herkes e, gerçeği görebildim. Bu sadece e, bir P K K'nın silah bırakması, terörü bitirme süreci midir? Yoksa içinde başka şeyleri de barındırıyor mu?
Elbette ki içinde başka şeyleri barındırıyor ve bundan bizim haberimiz yok. Bize açıklanmıyor. Zaten sürece halkın tam olarak güvenmeme nedeni de bu. Bilmiyoruz çünkü. Hani ne konuşuldu, ne isteniyor, neler yapılacak, bu konuda halkın bilgisi yok. Halk siyasette belirsizliğin olduğu yerden uzak durur. Yani güvenmek için tam olarak bir bilgi alması gerekiyor. Ee, bu yüzden bu açıdan iktidar da zorlanacaktır derdini anlatmak için. Ee, ama önümüzdeki süreçte buna yönelik yeni adımlar atılacağını düşünüyorum. Yani iktidar bir sistem değişikliğine gidecek. Bunu e, Fahrettin Altun'un görevden ayrılmasıyla birlikte okuyabiliriz. Nasıl?
Hı hı.
Fahrettin Altun biliyorsunuz ki e, tam olarak Goebbels gibi e, çalışıyordu. Yani profesyonel algı yönetimi, halk ne kadar fakirse halk o kadar mutlu diye bir algı yapılıyordu. Yıllar içerisinde Erdoğan bu algının halkta ters teptiğini gördü. Belki daha önce faydalanmıştı ama uzun süre aynı algıyı yapınca artık halk tarafından bunun benimsenmediğini, aksine ters teptiğini gördü. Ben e, Fahrettin Altun'un görevden alınmasını da buna dayandırıyorum. Artık algı yönetimi sistemini tamamen değiştirecekler. Mesela İbrahim Kalın Cumhurbaşkanlığı sözcülüğünden ayrıldığından beri bir Cumhurbaşkanlığı sözcüsü yok.
Evet.
Sistemi değiştirecekler derken belki bir Cumhurbaşkanlığı sözcüsü atayacaklar, yeni bir bakış açısı getirecekler. Mesela yeni gelen İletişim Başkanı Burhanettin Duran, e, Hakan Fidan'ın ekibi diye biliniyor ama o daha da eskiden Beşir Atalay'ın ekibidir. Biraz daha devlet adamı e, yapısı ön plana çıkmaktadır.
Burhanettin Duran için söylüyorsunuz değil mi?
Evet, doğru.
Evet.
Ee, eski Beşir Atalay'ın ekibindendir ve devlet adamı yapısı öne çıkan bir e, bürokrattır kendisi. Bu yüzden de işlerin artık hani e, Fahrettin Altun'un yaptığı gibi bir algı yönetimi yerine biraz daha halka kendini anlatma ihtiyacı duyduğu günler yaşıyoruz AK Parti'nin. Çünkü seçmene e, hani biz de sizin yayınlarınızda daha evvel uyardık. Bu kararsız seçmenler çok önemli. Çünkü onlar tek AK Parti'ye dönüyor seçim zamanı.
Evet.
Fakat biz bugüne kadar seçim öncesi AK Parti'nin bugünkü gibi, yani e, anketlerde her ne kadar yüzde yirmi dokuz, yüzde otuz, otuz üç görünse de ham oyları, ben bugün seçim olsa ben AK Parti'ye oy vereceğim diyen seçmenlerin oranı yaklaşık yüzde yirmi iki, yüzde yirmi üç civarında. Şimdi AK Parti oylarını bu kadar düşürmüşken bu seçmenlerin artık seçim günü gelip de kendisine yeniden oy verebile-, vereceğine önceki seçimlerde olduğu kadar inancını kaybetmiş durumda. Bu yüzden artık seçmene kendisini anlatma ihtiyacı duyuyor. Bu yapılan değişikliğin ben yapısal bir değişiklik olarak yürüyeceğini ve AK Parti'nin seçmene yönelik artık e, daha gerçekçi çalışmalar yapıp seçmenle daha farklı bir iletişim koduna girebileceğini e, öngörüyorum. Bu değişikliği böyle yorumlayabiliriz. Çünkü iktidarın işi son derece sıkıntılı. Neden? Çünkü iki bin yirmi üç seçimi öncesi, iki bin on sekiz seçimleri öncesi iktidarın seçmenlerinden her ne kadar on on beş puanlık seçmen kararsıza kaymış olsa da AK Parti'ye oy vereceğim diyen neredeyse yüzde yirmi sekiz, yüzde otuz civarı bir e, ham oy oranı vardı. Yani bunun üzerine kararsızları dağıtıyorduk. Ama bugün bu oranları yakalayamıyor. Her ne kadar yanına M H P'yi ve DEM Parti'yi alsa da yüzde elliye ulaşması çok çok zor. Dedim ya, eksileri toplayıp artıya ulaşmaya çalışacak. Bunun sürecin çok zorlu olacağını biliyorlar. Bu yüzden yapısal bir değişikliğe gidip artık hem siyaset tarzını hem işte ekonomik alanda hem e, halkın beklentilerini karşılayacak diğer hukuk alanında vesaire e, reformlar yaparak biz işte devlet adamıyız, gerçekten devlet yönetiyoruz algısını yaymaya çalışacaklar bu dönem.
E, tabii göreceğiz önümüzdeki süreçte bunlar nasıl etki edecek ama e, ben böyle ciddi bir değişim bekliyorum iktidar kanadında.
Evet. E, hakikaten ya Ankara kulislerinde de e, bu konuda değişikliklerin geleceğinden haberler var. Fahrettin Altun bunun önemli bir işaretiydi. Yani adeta e, hani gölgesi gibiydi Erdoğan'ın. Ne dese hemen e, sosyal medyada Fahrettin Altun'u şak diye görüyorduk. Ama bu değişiklik e, özellikle bu Grok olayının da çok etkisi oldu herhalde.
Doğru, doğru.
Öyle değil mi?
E, bu değişimde mi?
Evet, e, yani iş artık zıvanadan çıkmış bir hal alınca e, sanıyorum Grok da bardağı taşıran son damla mı oldu nedir bilemiyoruz. Tam onun arkasına geldi çünkü bu değişim.
Ee, doğru, yani Grok'la e, iddialaşmaları, Grok'a savaş açmaları da gerçekten AK Parti'nin yel değirmenleriyle savaşını gözümüzün önüne e, koydu. <laughs> Yani bu biraz da komik bir durumdu cidden.
Evet, gerçekten öyle. Peki e, başka değişik, ciddi değişiklikler ol- olacağı bilgisi var mı elinizde? Daha somut, hani mesela Kültür Bakanı'nın adından söz ediliyor ki Oktay Saral çok ciddi eleştiride bulundu Kültür Bakanı için.
E, bu aslında hani Oktay Saral'ın eleştirilerini biz parti içi çekişme olarak görmemiz lazım.
Hı hı.
Parti içerisinde yer kapma e, savaşı var. Neden? Çünkü AK Parti markası Erdoğan'dan sonra da devam edecek. Biz burada ne kadar güçlenirsek işte parti içerisinde hakimiyetimiz o kadar güçlü olur diye bir bakış açısı var. Ama hani e, bakanlar değişsin, halk nezdinde hiçbir şey değişmiyor. Yani bakanın zaten bugün kaç tane bakanın adını biliyor ki halk? Birçok bakanı tanımıyorlar zaten. Yani ismini duysa ismi bile tanıdık gelmiyor insanlara. O yüzden e, bakanlarda yapılacak e, değişim falan hani pek e, halkı ilgilendiren konular değil. Halk e, iktidarda yalnızca Erdoğan'a bakıyor. Bu bir gerçek. Şimdi bir de e, bu Fahrettin Altun'un değişiminin şöyle bir etkisi olacak. E, işte bu Furkan gibi tipler, Furkan Bölükbaşı gibi tiplerin aslında yaptığı, söylediği her şey kendi kitlesinde e, ya da kendi tarafında AK Parti cenahında oy arttırmaya yaramıyor. Kendi kitlesinde bir birliktelik yaratmıyor. Sadece ve sadece karşı kitleyi kendilerine daha net bir düşman haline getiriyor. Şimdi bu yalnızca tabii isim vererek e, Furkan Bölükbaşı'nı örnek verdim ama bu televizyonda yorumculuk yapan birçok yandaş yazar için de geçerli. Daha evvelden İletişim Başkanlığı'ndan bunlara sufle veriliyordu. Bunlar o yayınlara çıkıp Kendilerine söylenen şeyleri konuşuyordu. Ama artık bunların AK Parti iktidarına, bu gazeteci e, görünen kişilerin AK Parti iktidarına çok çok büyük zarar verdiği ortaya çıktı. Bunların da ben aynı e, AK Parti'nin yeniden yapılanması içerisinde ekranlardan çekileceği, bunlara işte iletişim başkanlığından para veriliyorsa bunların kesileceği, bilgi veriliyorsa bilginin kesileceği ki bu kişilere bilgi vermezseniz hiçbir şey konuşamazlar. O yüzden onlar ekrandan yavaş yavaş yok olacaktır diye e, öngörüyorum. Bu bir duyum değil ama hani bunu önümüzdeki süreçte fikri takip yaparak aslında sonucun böyle olup olmadığını e, kısa sürede göreceğiz.
E, siyasi değerlendirmelere devam edeceğiz ama e, çok yorum geliyor, sorular da var. Önce bir araya sizin anketi, son e, bugün çıkan anketi taze taze e, <laughs> dumanı üstündeyken bir ekrana getirelim, onu yorumlayalım. Evet değerli izleyiciler, P R araştırmanın e, son anketi bugün akşamüstü saatlerinde e, çıktı. Kadir Atalay'ın paylaştığı anket. Burada e, malum soru, bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz e, sorusu e, sorulmuş. Kararsızların dağıtılmış hali. Cumhuriyet Halk Partisi otuz iki virgül beş, A K P otuz virgül iki, Milliyetçi Hareket Partisi sekiz virgül altı, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi yedi virgül yedi. Şimdi burayı bir değerlendirelim, sonra devam edeceğim. Bir kere bir önceki anketle aradaki farkı soracağım Kadir Bey hemen size. E, çünkü hani ne oldu, ne bitti, aradaki fark e, dikkate değer mi onu bir görelim. Özellikle bu yürütülen hani kumpas süreci diyebileceğimiz ya da belediyelere yönlendirilen operasyonlar diyebileceğimiz süreç ne kadar etkili oldu seçmen üzerinde?
Yani son aylarda yaptığımız anketlerin tümünde Cumhuriyet Halk Partisi'nin yükselişi, AK Parti'nin de küçük küçük oy kaybederek düşüşünü izliyorduk. Yalnızca bu ayki anketimizde AK Parti sıfır nokta dört ya da sıfır nokta beş puan bir yükselişi var.
Hı hı.
Ancak e, bu yükseliş gerçek mi kalıcı mı yoksa yalnızca bu ayki ankete mi özel, onu önümüzdeki ayda görebiliriz. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderliğini koruması, AK Parti'nin bir türlü istenen çıkışı yapamaması bize bu tablonun özellikle iktidar açısından büyük bir sıkıntı olduğunu ortaya koyuyor. Çünkü e, yani DEM Parti ve e, şeyi de eklersek Milliyetçi Hareket Partisi'ni yine de yüzde elli oy oranını bulamıyorlar. Bu iktidarın en büyük sıkıntısı. Yani tamam Erdoğan,
Şu anda da geçen ayki anketinizi de getirdim karşılaştırma açısından e, ekrana.
Tamam, harika. Ee, şimdi iktidarın oylarını artıramıyor olması ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de sürekli yükseliyor olması asıl iktidarın en önemli önlem alması gereken konudur.
Hı hı.
Niye? Çünkü temelde siyaset zaten iktidara gelmek için yapılıyor. Haliyle de seçmenlere ulaşmak isteyecekler. Fakat algı yönetimi bir yere kadar bunları taşıdı. Bu yüzden zaten siyasal sistemlerinde bir değişiklik bekliyorum. Diğer türlü hani algı yönetimiyle e, eğer süreci ilerletirlerse AK Parti ilk seçimde e, kazanması mucizelere bile kalmaz, artık imkansıza döner. E, hani bu çalışmalarla bir sonuç elde etmek istiyor. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi'ne baktığımız zaman şimdi normalde iktidara yürüyen bir partinin mitinglerinde, teşkilatlarında zaten onların iktidara geleceği bellidir. Bir coşku vardır, bir heyecan vardır. AK Parti'nin hiçbir yerinde, ne mitinglerinde, ne işte toplantılarında bir heyecan olmadığını, hatta sokakta anket yaparken bile seçmenlerin çoğunun kerhen AK Parti'ye oy verdiğini kulaklarımızla duyuyoruz. Yani yaz AK Parti yaz diyor.
Hı hı.
Yani artık şey bezmiş, alışkanlıktan oy veren bir kitle var. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne baktığımız zaman büyük bir coşkuyla yürüyen bir kitle görüyoruz.
Evet.
O yüzden bu e, coşku yayılan bir şey, bulaşıcı bir şey. Ben bu süreçlerin böyle ilerlemesi halinde önümüzdeki dönemlerde, yani tamam e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni yüzde kırklarda gösteren anketler de gördük. Ben e, hani kendi anketlerimizde bu oranları göremedik ama önümüzdeki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu hızla gitmesi e, oy oranlarını kalıcı olarak yüzde kırklara en azından taşıyabilecek duruma gelecektir.
Hı.
AK Parti için büyük bir sıkıntı bu anketlerin tamamı. Yani yalnızca bizim anketimiz değil, diğer firmaların anketlerine de bakıyorum. Evet, e, ortalamalar birbirlerine çok yakın ve her ankette AK Parti'nin içine düşmüş olduğu durum e, açıkça görülüyor. Buna da bir önlem.
Şimdi tabii burada sizin anketinizde şöyle bir faktör de var, o da önemli. Eee, kararsızların dağıtılmış hali bu, değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Ee, yani kararsızlar dağıtılmadan önce e, ham oy oranları AK Parti'nin yaklaşık yüzde yirmi üç, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de yüzde yirmi dört bugün seçim olsa oy veririm diyen bir seçmen kitlesi var.
O gözle bakmak lazım. Hı hı, buyurun.
Yüzde yirmi altı yirmi yedi civarında da e, kararsız olduğunu belirten bir seçmen kitlesi var. Bu seçmen kitlesine e, çoğunluk kızıyor. Yani özellikle muhalifler e, neden hala kararsızlar, gerçekleri görmüyorlar mı gibi şeyler söylüyorlar ama Şunu özellikle belirtmek istiyorum burada. Herkes kendi mahallesinden olayları izliyor. Hani e, biz daha çok muhalif kesim değerlendirme yaparken hala mı gerçekleri göremediler, hala mı AK Parti'ye oy veriyorlar, e, hala mı kararsızlar diye değerlendiriyorlar. Bu normal sonuçtur. Çünkü o seçmenlerin, yani e, bir seçmen AK Parti'ye oy veriyorsa dünya görüşü, dünyaya bakışı, kutsalları Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninden daha farklıdır. O yüzden e, Cumhuriyet Halk Partisi bugün iktidar olsa da e, işte bazı şeyler yapsa, yanlışlar yapsa direkt gidip AK Parti'ye oy vermezsiniz, değil mi? İşte AK Parti seçmeni de tıpkı böyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermek için duyması gereken şeyler var. Onun kendine özgü hassasiyetleri var. Biz aslında Erdoğan'ın söylediği gibi bir Türk, Kürt, Arap e, toplumu değil.
Evet.
Aslında biz burada e, siyaset içerisinde bir e, birliktelik yaratmalıyız. Biz sadece Türkler olarak bile bir arada değiliz ki. Yani o yüzden siyasi birlikteliği oluşturmak, bir e, mahalleden diğer, diğer mahalleye oy istemek için o seçmenlerin hassasiyetlerini gözetmek lazım.
Evet. Evet.
Bunu da süreç içerisinde, e, yani şu anda aslında seçim dönemi değil. O yüzden ben Özgür Özel'i çok takdir ediyorum. Hani anca seçim döneminde yapılabilecek kadar yoğun bir çalışma içerisinde gerçekten buna insan dayanamaz. Bunlar kolay işler değil. Bir gün orada <laughs>
Gerçekten çok zor. Ya inanılmaz bir performans se-, sergiliyor hakikaten. Özellikle son dönemde inanılmaz bir efor. Şimdi, e, siyasi değerlendirmelere devam etmeden önce bu anketle ilgili şunu sorayım. E, en dikkat çeken nokta ne? Geçen aya göre farklılık, mesela artan oy oranları, düşen oy oranları, dikkat çeken parti vesaire lider olabilir. E, Ekrem İmamoğlu, işte Özgür Özel'in çıkışı vesaire, e, Erdoğan'ın durumu.
Aslında bu konularda hani hem İmamoğlu meselesi hem Erdoğan'ın söylemleriyle e, kitlenin büyük çoğunluğu politize olmuş durumda ve yerlerini benimsemişler. Burada bu ayki ankette dikkatimi çeken husus e, yaklaşık yarım puanlık İYİ Parti'deki yükseliş. İYİ Parti çünkü diğer siyasi partilerden biraz daha farklı bir yerde duruyor. E, net bir duruşu var. Ben zaten e, daha evvelden de Müsavat Dervişoğlu'nun e, konuşmalarını izliyorum ve çok başarılı buluyorum. Çok doğru yerlere değiniyor, çok doğru konulara değiniyor. Fakat bir türlü doğru kitleye ulaşamıyordu. Şimdi belli ki bu kitleye de ulaşmayı başarmış. Bu ay oyunu yarım puan yükselttiğini görüyoruz. Eğer ki bu performansla ilerlerse önümüzdeki dönemde daha da güçleneceğini öngörmek tabii şaşırtıcı olmayacaktır.